Selamlar dostlarım. Bugün yeni video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün hemen yine atıp yetiştirmem gereken videolardan. Elimde video vardı ama onu daha güzel bir şekilde, yani güzel montajlara katmak istediğim için bunu şimdi daha öncelikle atacağım arkadaşlar. Aktifliğimize gümbür gümbür bomba gibi devam ediyoruz. Sizlerden sadece bu emeğim karşısında like istiyorum. Bakın, geri döndüm videosunu asla like istemedim çünkü ben hak etmiyordum. Şimdi artık biraz yavaş yavaş başladığımı düşünüyorum. Çünkü haftada 3 video atıyorum. Bu seriye çok güzel devam ediyorum. Ve sınav haftam benim. Evet, malım ama çalışıyorum. Elimden geldiğince çalışıyorum ve aralara da şu videoları sıkıştırıyorum. Lütfen yani saygı duyup like atsanız bile benim hoşuma gider şu an. Arkadaşlar bugün yapacağımız hani videoları etkileyecek anahtar kelimelerin en iyisini bulacağız arkadaşlar. Anahtar kelime yazıyoruz, tamam mı? Anahtar kelime yazdık arkadaşlar. Buradan en iyisi, en kolayını size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bakın google.com diyor, google.com diyor, sonra Mor Adam diye bir site geliyor arkadaşlar. Mor Adam diye gelen bir site var orada gördüğünüz gibi. O siteye tıklıyoruz arkadaşlar. O siteye tıkladık. Burada en iyi 5 tanesini gösteriyor. En iyi ücretsiz 5 tane şey gösteriyor. Ama biz direkt kendisini kullanacağız. Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Öncelikle burada başka birinin Google'ınkini göstermiş kendi kendine. Ama biz tabii ki 2 de Mor Adam kendi kendi kelime üreticisini vermiş. Buna tıklıyoruz. Buraya bir anahtar kelime girin diyor. Bakın bir anahtar kelime gir ve bul. Yani buraya istediğiniz, mesela ben FIFA çektim. FIFA ve FIFA diyorum arkadaşlar. Kaç çektiniz? 20. Tamam mı? FIFA 20 dedim ve anahtar kelimeleri bul dedim arkadaşlar. Bakın. Bakın buluyor. Bir sürü bulur. Yani tabi benim size önerim bunu 92 100 gibi durdurun. Durdur. Şuradan mesaj geliyor gördüğünüz gibi durdurduğunuz hakkında. Böyle Lewandowski'si falan. Şöyle yukarı doğru çekin. Telefonda da olur bu arkadaşlar. Her şeyde olur. Yukarı doğru çekiyorsunuz. Sonra buradan kopyalayın arkadaşlar. Şu kopyaladığınız zaman burada gördüğünüz gibi kopyalaya basıp kopyalayabilirsiniz. Ama ben basmıyorum şu anlık ihtiyacım olmadığı için. Arkadaşlar dediğim gibi buradan bu tarz kelimeleri bulabilirsiniz. Bu tarz kelimeleri kullanımını da ben size başka videoda göstereceğim. Kullanımını çok kişi biliyor olabilir. Ama yani tam nasıl kullanırsınız, daha iyi bir şekilde nasıl yararlanırsınız. Ben de öğrendiklerimden size birkaç bir şeyler katmaya çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar güvenebileceğiniz anahtar kelime sitelerinden biri de bu site. Yani hızlı buluyor, çabuk buluyor ve çoğu her şeyi buluyor.
Ve bu sizlere dediğim gibi anahtar kelimelerin yardımı cidden çok oluyor. Yani bildiğiniz şöyle diyeyim, Instagram'daki hashtagler gibi düşünün. Hashtagler sizi daha çok izlendirir ya. Onun gibi düşünün arkadaşlar. Keşfete çıkmanızı, önerilmenizi sağlar. Onun gibi düşünün. Nasıl diyeyim ben size arkadaşlar? Bu tarz bir içerikleri nasıl bulduğumu düşünüyorsanız ben size içerik bulma videosunu da çekerim eğitim setinize. Eğitim setinden bu hafta ve geçen hafta çok geldiği için artık başka videolara da geçeceğiz. Eğitim seti tabi gelecek ama eğitim setleri beğenildiği için tabii ki ben bunu hep çekiyorum arkadaşlar. Yoksa yani ben de kafamdan çekmiyorum bu serileri. Çünkü siz ne beğeniyorsanız ben de onu çekmeye çalışıyorum. Yani biz Stormman olarak eğitim kanalı değiliz arkadaşlar. Eğlence de değiliz, oyun. Yani bizde her şey var. Aradığınız her şey var bu kanalda. Yani ben bunu hedefledim küçüklüğümden beri ve bunun üzerinde gidiyorum inşallah. Gitmeye de devam edeceğim. Dediğim gibi buradan başka örnek verelim. VVA 2020 diyelim. Yani bu da biliyorsunuz basketbol. Gördüğünüz gibi hemen buluyor. Ve mesela VVA videosu çektiniz arkadaşlar. Bunu hemen bulabilirsiniz. Az önce öyle salak gibi sileceğimi şunu da yapabilirdim. Ama ben konuşmam uzasın diye yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi. Yoksa şeyden dolayı değil. Az önce salak gibi 2 saat bastım. Buraya gelip direkt kopyaladan kes yapabilirim. Şuradan kes. Gördüğünüz gibi 10 saniyemi almıyor. Umarım dediğim gibi bu video yararınıza olmuştur. Bu video birazcık diğerlerinden kısa olacak arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum bu sefer. Ben sırf uzatıyorum yani bazen başka şeyler de alabiliyor. Dediğim gibi daha çok eğitim videosu için beğenip yorum yapmayı, ne tarz eğitim istediğinizi söylemeyi unutmayın. Ve daha çok hangi oyunların oyun videoları da gelecek çünkü dediğim gibi belki spoiler vermişimdir size arattığım kelimelerden. Zaten 2 tane arattım. Oyun videoları da gelecek arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.